Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar beraberiz bahçemizde. Şimdi dallarımızı, ağaçlarımızı budadık. Çocukların kesilen dallarla mücadelesini izleteceğim size. Evet çocuklar. Ne yapıyorsunuz orada? Evet.
Nereye gitti bu dayı?
Havada güneşli yerler.
Abla telefonun elleri hadi.
Güzelim bahar otları. Dalları bu şekilde. Bakın. <laughs> Usta ağacı buduyor. Evet. Dallarımızı buduyoruz. Hayda. Taklayı attın Enes. Bu dallar gerçekten toplaması kolay değil. Ne kadar eğlenceli olsa da yorucu da. Zeytin yetiştirecek gerçekten zahmetli. Hadi. Hadi şimdi sıra burada. <laughs> Var mı bir şey?
Yok.
<laughs>
Ambulans çağır, ambulans.
Allah! Ambulans da gelmez buraya. Hadi. Hadi bakalım. Aha. Gitti. <laughs> Hadi burayı da yapın bakalım. Bu dalların hepsi toplanacak. Yakılacak, budanacak. Üst baştan buraya kadar geldik.
Hayır, burada olmaz.
<laughs> Yavaş yavaş, kendinize zarar vermeyin. Evet. Son bir ağacımız kaldı budamak için. Hadi bakalım. Aferin Enes.
<laughs> Evet, bugün de böyle eğlenceli bir pazar günü. <laughs> Çocuklar işte böyle eğlenmeli. Bizi takip etmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz.